Sen olmasan kendime güvenemezdim. Ne oldu abi? Yakaladılar mı? Bitti mi her şey?
Bitti abicim, bitti. Bir daha kimse canını yakamayacak. O şerefsiz yanına yaklaşamayacak, merak etme. Keşke daha önce konuşsaydın benimle. Bak bunların hiçbirini yaşamak zorunda kalmayacaktık.
Abim benim.
Abicim, bak şimdi polise ifade vermen lazım. Eğer kendini kötü hissediyorsan erteleyebiliriz.
Hayır hayır hemen gidelim. Yiğit'in suçsuz yere orada kalmasına izin veremem.
Tamam. Hadi giyin de gidelim o zaman.
Tamam. Yiğit'i hemen bırakırlar mı?
Ben başkomiserle çay içiyordum içeride. Çıkış işlemlerini yapıyorlardı. Çıkar şimdi.
Münevver. Nasılsın?
Sen?
Şimdi daha iyiyim.
Geçmiş olsun Yiğit.
Çok sağ ol abi.
Yiğit. Bütün gün aradım seni. Olanları duyunca aklımı kaçırıyordum. Nasılsın? Olanları duyunca çok üzüldüm Münevver. Nasıl bir adammış bu ya? Şimdi nasılsın? Biraz daha iyisin değil mi?
Sanırım Yiğit'i daha çok merak etmişsin. Benden önce ona gittiğine göre.
E, yok. Sana da gelecektim de olanları biliyorsun. Yani Uygar en son konuşmamı yasaklamıştı seninle hatırlarsan.
Bu konuyu kapatalım Selma.
Tabii Yusuf abi.
Hadi abicim artık gidelim. Daha halamı karşılayacağım.
Tamam abi.
Sana da geçmiş olsun Yiğit. Sonra konuşuruz.
Sana da iyi akşamlar savcım.
İyi akşamlar Yusuf Bey.
İstersen bir ara uğra. Tabii daha önemli bir işin yoksa.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.